Kaçış kapıları açıldı. Katil peşinde. Bacakların seni taşıyamayacak gibi ama içinde bir güç var. Umut. Bugün en kritik anda seni zafere taşıyabilecek bu avantajı test ediyoruz. Gerçekten kaçabilecek miyiz? Yoksa kaderimiz çoktan mühürlendi mi? Seri hamle avantajında takım arkadaşlarımızla fayda sağlayacağız. %5 daha hızlı jeneratör yapacaklar. Canavli'nde eğer katil bizi 60 saniye içinde tekrar asmaya kalkarsa bıçaklayacağız ve 5 saniye boyunca sersemleteceğiz. Bu da yine takım arkadaşlarımıza zaman kazandıracak. Kum torbasında tam katil bize vuracakken yetenek tuşuna basacağız ve saldırısı boşa çıkmış olacak. Yani yere düşmek yerine derin yaraya gireceğiz. Ve videonun asıl yıldızı umut avantajı tüm jeneratörler bitince bize %7 hareket hızı sağlayacak. Ve bu da zaten çok eğlenceli yapıyor oyun sonunu. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. RPD geldi. İyi oldu. Attılar mı burayı? Atmışlar. Muhtemelen ben atmışımdır burayı. Dur ben chase'e gireyim de bunlar %5 hız alsın ya. Oyuna başlar başlamaz Wesker geldi. Bir kişi düştü abi. Bir kişi de yaralı.
Playtime is over.
Adam iyi oynuyor ya. Yumurta eklentisi almış herhalde.
I'll see you dead.
Biraz daha direnmesi lazım. O jeneratör de bitmedi oradan. Tutuyor ortayı. Büyük ihtimalle yine. Güzel bitmiş burası. Nice. Nice. Arkadaşlar bir defansa gelirseniz süper olacak ya. Arka tarafa doğru gideyim ben.
Is that all you have?
Yeşil yumurta değil mi? Aynen. Hadi bakalım, bol şanslar. Güzel bir harita geldi. Hemen burada bir solo taşımacılık yine. Kim bu katil? Hızlı yiyeceğim paletleri. Çünkü şey yapacağım. Şu avantajı gelmedi abi. Şu an GG olduk gibi ya. Görünmez gelmiş. Kankam hızlı olman lazım. Tünellemeyecek mi ya? Abi seri hamle aldık. Yine bana mısın demiyor yani. Oha oğlum, nasıl bu kadar hızlanıyor bu ya? Nitro takmış gibi. Range'ine falan mı giriyorlar acaba bunu? Bıraktı galiba. Güzel. Ya yakalandık galiba ya burada. Kum torbası yer mi? Attım, yemin ederim ki attım ya. Attım. Ama hızlı çıkmadı. Beni tünelleyecek büyük ihtimalle de bu. Save the best var. Abicim bitirsenize o jeneratörü.
Hadi bitir, umut açılsın. Hadi çabuk çabuk çabuk. Bitir. Save the best'i var değil mi? Blok alabilir misin bana? Abi şey var da kapatıyor yine arayı ya. Nice. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Umut power, Umut power. Umut taşıdı galiba ha. <laughs> Abi ikidir var ya. Felaket bir şekilde hayatta tutuyor bizi ya. Yemin ediyorum. Hem Wesker'da hem bu elde inanılmaz bir şekilde hayatta tuttu bizi. Kapıyı açtı. Blood Warden'ı var herhalde. Ya da bir de flash save gelir mi peki hocam? Bir anda. Gelmedi. Bence bırakalım çünkü neden biliyor musun? Save the Best'i var ya. Save the Best de yok eder bizi ya. Bana vurabilir aslında. Ben takıntılıyım da ben de ölürüm yani bana vurursa. Vuramadı lan. İnanılmaz. <laughs> Vuramadı, vuramadı. Hop bir blok. Bir blok. Yapma be bunu be. Gel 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 gel. Ulan atamadım, flash atamadım ya. <laughs> Flash atarken kaçtım yanlışlıkla. Neyse enti diyelim. <laughs> Abi o kadar dibe girilir mi ya? <laughs> Flash atarken kaçtım. Kim bu? Aa, Elin geldi. Elin nerflemeden oynayalım diyorlar ha biraz. <laughs> İğrenç bir kozmetik almış bir de ya.
Orada bir mind game'ler denedi ama. Bir şeyler denedi orada. Ah be. Kozmetik almış ama çok çirkin ya kozmetiği. Oy! Fena mind game'ler ha. Fena fena mind game'ler. Ulan canavli bitti mi? Aa, niye alamadı beni orada? Yemin ederim inanılmaz şans var ya. Abi bitirin şu jeneratörü hadi artık. Gözünüzü seveyim hadi. Çabuk bitir bitir bitir. Abi ölüm labirentine sokmam lazım bunu bu arada. Güzel güzel güzel. Çabuk bitir bitir bitir. Çabuk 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 bitirin arkadaşlar, bitirin. Abi bitiremeyecekler ya. Bitiremeyecekler çünkü buradaki jeneratör ilerlemiş. Al al çabuk al beni, al beni, al çabuk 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 çabuk. Harikasın bebeğim.
Güzel. Nice. Açın yavrum kapıları. Üçüncü escape geldi mi peki? Abi açmıyorlar ki kapıyı. Adam beni öldürmek istiyor, hala kapı açmıyorlar ya. Herif beni öldürmek istiyor abi. Adamlar kapı açmıyor ama işte. Bak hala açmıyorlar kapıyı. Yeni açmaya başladı. Güzel. Şu kapı mıydı arkadaşlar? Hangi kapıydı? Allah'ını seven defansa gelsin şu an. Abi delirdi şu an. Yemin ediyorum ki delirdi. Oy, çok güzeldi bu arada. Abi Umut var ya, yemin ediyorum 3 maçtır inanılmaz clutchladı. <laughs> 3 keredir var ya, bak şu avantaj yüzünden kaçıyorum ha oyunda. 3 keredir. <laughs> GG. Kızdı abi bu arada. İnanılmaz gerçekten ya. Abi adam ne yaptıysa da ne ettiyse de yakalayamadı ya. Direkt speed hack ya. Bak yasal speed hack. Başka hiçbir şey değil.